Hepinize merhaba arkadaşlar. Semik'te Easy Easy oynuyoruz. E S. Şimdi E S oynuyoruz. Zorluk. Uzun zamandır oynamadığım için normal de yapabilirdim de. Önemli değil. E S normal bildiğimiz. Hard oynuyorum. Çok uzun zamandır oynamıyordum. Uzun zamandır oynamadığım için tekrardan bir çekeyim dedim. Düştü ama. Bak buraya geçince direkt geliyor bak. Tak geldi. E, yalan mı yapıyorum, geldi işte. Biraz sürdü ama gitti. Buralar kolay. Abartma o kadar da. Yukarı geliyor. Hmm. Çok üzüldüm ama içeri girebilecek girer ya. Oyunu unuttum. Oynamıyoruz, ne yapalım? En son kaç ay önce oynadı bilmiyorum. Gitti. Tamam. Koş ya. Hiç uğraşamam. Hızlı hızlı yapalım. Bunu da yaptık. Bu çıksın bir. Telefondan oynanılmıyor. Keşke oynanılsa be. Videonun atılmaması sebebi bir. İki tane sebebi var. Daha bitmedi, bekle. İki sebebi var. Bir. Üşeniyorum. İki. İnternet yok. Elektrik internet yok işte, video yükleyemiyorum. Bir haftadır internet yok. O yüzden video yükleyemiyorum. Ve ikinci neden de bu işte. E sebep değil bu arada. Normal yani. İnternet gidiyor işte. Kapı suratım açıldı ya. Video uzun olsun istiyorum.
İlk uzun olsun dedim var ya. Gerçekten ilk uzun olsun dedim ha. Bir yukarıda yukarı geliyor, sinirlendiriyor beni ha. Ben aşağı indikten sonra yukarı geliyor ya. Yukarı mı geliyor? Tamam. Daha var zamanımız. İnşallah dönmez oradan. Şurada duracağım. Alta gireceğim. Altta oralara bile bakmadık. Oralara bakacağız. Üst katta. Ya ben niye indim şimdi? Niye indin o zaman? Değil mi? Niye indin ki? Bir şeyler diyor ama anlamadım. İhtiyacım var falan diyor. Alta gittim. Eminiz değil mi? Aynen. Dönme ha geri. Aa, üste gitmeyecektik aslında. Neyse gelmişken şuralara bakalım. Buralara bakmamıştık. Geldi an kaçmam lazım buradan. Şu kapı oraya çok yakın. Her an böyle yapabilir yani bize. Geldi. Buraya mı geldi? Tamam, karşıya geçtim ya. Ya bu ne ya? Bir tane çıktı ya. Alta spawnlanırsam güzel olur. Ya spawnladığı yere bak ya. Az önce açmadık mı lan biz buraları? Açtım diye biliyorum da. Oraları açmamışız. Buraları açmadık. Neyse. Amacımız en alta git. En alta gitmek diyecektim de. Salmay ki bizi. Cidden bu arada ya. Salmıyorum. altı dakika olmuş bile. Vallahi böyle yirmi dakika. Kaç olursa olsun. Olsun yeter ki. Gelme. Koşmam yok, uğraşamam. Bugün yapamazsam. Yani. Ne? Ya da boş ver ya. Kapat. Niye geliyorsun benim oraya ya? Ben bu arada bir aşağı inemedim. Bu aşağıda çıkmayı ki. Aha. Oh, kurtulduk desene. Bob şenlik başladı koçum. Fareleri de hiç sevmiyorum ya. Ben de olmak iyidir.
Şu an bir gelsin. Ondan sonra yapacağım. Şimdi gittim. Ta şuraya gittim. Aşağı indi canavar. Neyse. Şaka maka. Yeterli. Biz, ben bu oyunu ilk oynadığım zamanlar korkuyordum tabi. Buraya gelmiştim. Kapıda her zaman bir şey var zannediyordum cidden ya. Kapı, kapının içinden girilecek zannediyordum. Nedenini bilmiyorum. Bak bunun altında siyah var, bunun da var ama bunların yok. Değişik bir sıkıntı yani. Küçüklükten beri var. Küçük, abartma, bir yaşından beri oynamıyoruz. İlk oynadığım zamanlardan beri burası var. İç, kesin giriliyor içeri falan diyorum. Diyordum. Ya arkadaşlar geldim. Kötü bir şey oldu. Beni konuşturdular. Bir şey diyorlar. Ben cevap verirken öldüm yanlışlıkla. Sinirlendim biraz. Bir daha ölürsem quit. Gerçekten bir daha ölürsem quit abicim ya. Vallahi bir daha yapmayacağım. En son ne diyorduk? Çok güzel bir kapışın çocuk. Aslında gitmiştik de. Sıkıntılı alan burası ya. Kaçamayacağım, öleceğim diye çok vallahi korkuyorum ya. Sinirden korkuyorum. O kadar. En baştan oynayacağım yoksa. Hiç açmasam daha mı iyiydi ya? Bu arada nerede kaldı da?